Tüp bebek tedavisi sırasında mikro tese ameliyatı ile spermler elde edilmekte ve bu tüp bebek işlemi sırasında elde edilen spermler kadından alınan yumurta ile dış ortamda döllenerek gebelik elde edilmeye çalışılmaktadır. Mikro tese yoluyla sperm elde etmenin belli başlı bir takım avantajları olabilir. Özellikle normal boşalma sırasında sperm testi veremeyen hastalarda ya da e, sperm testi verdiği halde içerisinde sperm bulunamayan azospermi olarak isimlendirdiğimiz grup e, hastalarda, bu grup hastalarda e, yumurtaların içerisinden direkt sperm alarak e, tüp bebek işlemine başlanması e, hastalığın e, bir an önce sonuçlanması açısından ya da kişinin, kadının bir an önce gebe kalması, çiftin bir an önce çocuk sahibi olması açısından oldukça önemli. Son dönem bilimsel yayınlarda sadece azospermik hastalarda değil, özellikle tekrarlayan tüp bebek, e, başarısız tüp bebek deneyimleri sırasında e, bir gebelik elde edilemediği durumlarda da kimi zaman mikro tese ya da TESA dediğimiz yöntem ile testislerin kendisinden, yani direkt kaynağından sperm alarak e, vermek ve bunun dış ortamda döllenmesiyle birlikte gebelik elde edilmeye çalışılmaktadır. Yani sadece azospermik hastalarda yapılmıyor. Öte yandan fayda anlamında ya da avantaj anlamında kabul edilebilecek bir diğer faktör de e, epididimdeki bekleme süresini kısaltma açısından direkt testiste spermler oluşur oluşmaz alınıp e, herhangi bir oksidatif ya da yani zehirleyici bir e, etkene maruziyeti olmadan direkt sperm elde edilip e, bunlar da yumurtaya aktarılarak gebelik elde edilebiliyor.